Geliri asgari ücretin altında kalan hanelere aradaki fark kadar aylık destek sağlanacak bu maaşla. Bu destek ailede en az bir kişi işe girene dek de devam edecek. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın seçim vaatleri arasında yer alan uygulama 2026'da hayata geçirilecek. Bazı illerde yapılacak olan pilot uygulama sonrası ülke geneline yaygınlaştırılması da planlanıyor.
Aile bazlı gelir tamamlayıcı sosyal destek sistemi ile ihtiyaç sahibi vatandaşlarımızın daha güçlü bir şekilde yanlarında olacağız.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan ilk sinyali 2023'teki seçimlerden önce verdi. Şubat ayındaki AK Parti 8. olan kongresinde bu uygulamaya işaret etti. Hem orta vadeli programda hem de Cumhurbaşkanlığının 2026 programında yerini aldı. Vatandaşlık maaşı için artık geri sayım başladı. 2026'da pilot uygulama olarak birkaç ilde başlatılması bekleniyor programın. Geliri asgari ücretin altında kalan hanelere kazançlarıyla asgari geçim rakamı arasındaki fark kadar aylık destek verilecek. Örneğin aylık geliri 10 bin lira olan haneye 12 bin lirada devlet desteği sağlanmış olacak. Ailede çalışabilecek en az bir kişi iş gücüne katılana kadar ödemeler sürecek. Eş zamanlı olarak işe yerleştirme ve mesleki destek programları da işletilecek. Uygulama gelir tamamlayıcı aile destek sistemi çatısı altında yürütülecek. Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı ile Cumhurbaşkanlığı Strateji ve Bütçe Başkanlığı koordineli çalışacak. Her haneye asgari ücret ya da en az yoksulluk sınırı seviyesinde gelir sağlanması hedefleniyor. Pilot uygulama milli geliri en düşük iller, deprem bölgesi ve büyük şehirlerde kent yoksulluğunun olduğu yoğun yerlerden başlayacak. Sonuçlar analiz edildikten sonra sistem ülke geneline yayılacak.